Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sınavda çıkabilecek bir soru tipinden bahsedeceğim. Sorumuz şu: sadece memelilere özgü özellikler hangileridir? Bunlardan bahsedeceğim. Birinci maddemiz arkadaşlar, memelilerde arkadaşlar akciğerler, akciğerleri alveollüdür. Bu sadece memelilere özgü bir özelliktir. Alveol sadece memelilere özgüdür. İki. Göğüs boşluğu ile karın boşluğunu birbirinden ayırın, ayıran kaslı diyafram sadece memelilere özgüdür. Bakın dikkat edin. Kuşlarda zarsı diyafram, memelilerde kaslı diyafram bulunur. Üçüncü öncül, olgun alyuvarları çekirdeksizdir. Olgun alyuvarları, alyuvarları memelilerin çekirdeksizdir. Diğer omurgalılarda olgun alyuvarlar çekirdeklidir. Bu da sadece memelilere özgüdür. Memeliler arkadaşlar kıl bulundururlar. Kıl memelilere özgü, tüy kuşlara özgü. Demek ki tüy deyince kuş, kıl deyince memeli aklımıza gelecek. Ter bezleri arkadaşlar memelilere özgüdür. Süt bezleri, yavrularını sütle beslerler. Süt bezleri memelilere özgüdür. Nasırlı cisim, beyin yarım kürelerini üstten bağlayan cisime nasırlı cisim denir. Memelilere özgüdür. Pons yani Varoli köprüsü memelilere özgüdür. Beyincik yarım kürelerini birbirine bağlar. Yani hemen kısaca alveol, kaslı diyafram, olgun alyuvarları çekirdeksiz, kıl, ter bezi, süt bezi, nasırlı cisim ve pons sadece memelilere özgüdür. İyi günler diliyorum. Allah'a emanet olun.